Burası rüya gibi.
Gerçekten ben şu ana kadar kendimi yabancı hissetmiyorum.
Merhaba dedim <laughs> havalimanında.
İstanbul en güzel bir yer.
Türkler çok sıcak insanlar, her zaman yardımcı oluyor.
Allah şükür buraya geldim.
Beş dakikada Avrupa yakası, Anadolu yakası.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Türkiye'de Yaşamak programındasınız. Sizi ülkemizde misafir ediyoruz. Ee, ikiniz iki aylık Türkiye'desiniz. Sen iki buçuk yıldır Türkiye'desin. Şöyle başlayacağım sizinle. Yasmin, senle başlayayım. Kazakistan'dan geldin.
Evet.
Türkiye'ye gelmeye nasıl karar verdin? Ve Türkiye'de nelerle karşılaştın? Bunları konuşacağız. Önce karar verme sürecinde neler yaşandı?
Aslında ben İstanbul'da gitmediğimde zaman bile bu şehri çok sevdim. Çünkü kitap ilgili ilgili okudum ve dizileri izledim. O yüzden bu karar verdim İstanbul'a gitmek için, okumak.
İzlediğin dizilerde İstanbul ne kadar gösteriliyordu?
Evet. Çok iyi, <laughs> çok güzel şehir gösteriyor, evet.
Peki bütün e, Türk dizilerini takip ediyor musun?
Hayır, bütün değil tabii ki <laughs> ama evet, takip ediyorum.
Peki Muhammed, sen Türkiye'ye gelmeye nasıl karar verdin? Türk dizileri mi, kitaplar mı?
Ben ilk dizileri çok izledim. Ondan sonra ben okuduğum bölüm için, çünkü bizim memleketimizde yok moda tekstil tasarım bölümü. Ondan dolayı ben buraya gelip oraya, o bölümü okumaya karar verdim.
Hı hı.
Ve geldiğimden beri çok iyi şekilde yaşıyorum ve Türk milletinden çok memnunum.
Ee, Nur, sen de Filistin'den geliyorsun.
Evet.
Ee, peki Türkiye'ye geliş serüveninde neler yaşandı?
iki bin on sekiz e, okula bitirdim. O zaman da ben e, İstanbul e, gelmeye düşündüm. E, çok istedim ama olmadı. Yani bazı problemler oldu yani. Ama hala benim aklımda e, Türkiye'ye gelmeye düşündüm yani. Um, o zaman yani e, kaç sene benim ülke kaldım. E, başka şeyler e, okudum yani diller gibi. Ama sonra e, e, Türkçe okumaya e, karar verdim ve okudum yani online. Sonra Allah şükür buraya geldim. <laughs>
Türkiye'ye ilk geldiğinizde, işte uçaktan indiğinizde en çok şaşırdığınız ya da sizi çok zorlayan bir durum var mıydı?
Ben size bir hatıra söyleyeceğim. İlk gün yani ben düşündüm ki dediler ki İstanbul'un havalimanı çok büyük.
Ama ben dedim mesela Afganistan ya başka bir şehrin iki kat. Yani o kadar ben düşündüm. Ama buraya geldiğim zaman onu gördüm, gerçekten şaşırdım. Yani her tarafına bakıyorum. Yani diyorum bu tarafta mı gideyim, bu tarafta mı gideyim? Her tarafına belki bakıyorum, belki iki yüz metre, üç yüz metre mesafe var. Ya diyorum bunu yolumda nereden bulayım? <laughs> Ve ondan sonra bakıyorum bu taraftan da mesela yüz kişiye iki yüz kişi gidiyor, bu taraftan da gidiyor, bu taraftan da gidiyor. Ben o gün yani gerçekten yarım saat yolumu bulamadım. <laughs> Hangi taraftan mı gidiyor? <laughs> Evet.
Havalimanından çıkamadım mı?
Havalimanına çıkamadım. Hatta ondan sonra şey oldu. Birisinden bir İranlı bir arkadaşımı buldum. Tamam dedim ki ben yol hangi tarafta çıkmak yolu? Ben mesela Zeytinburnu'na gideceğim ya Aksaray'a gideceğim. Dedim hangi taraftan gideyim? Dedim tamam dedi, gel ben seni yolu göstereceğim. Gelirken çantamı aldığım zaman onu da kaybettim. Arkadaşımı da kaybettim. Allah'tan orada bir polis vardı. Ondan sordum. Biraz Türk, Türkçe o zaman vardı. Ondan sordum dedim hangi tarafta? O bana iyi şekilde yolu gösterdi.
Sen Yasmin, Türkiye'ye ilk geldiğinde en çok zorlandığın neydi?
Kalabalık çok. Çok kalabalık. O yüzden şaşırdım. Çünkü Kazakistan'da öyle değil.
İstanbul'un nüfusu yaklaşık yirmi milyon. Kazakistan tabii nüfusu, bir şehrin nüfusu o kadar değil. Böyle bir e, şaşkınlığını nasıl atlattın peki? Yani gördüm bu kadar kalabalık, ben ne yapacağım burada diye düşündün mü hiç?
Düşündüm. Çünkü metrobüs var, çok araçlar var. Ee, Kazakistan'da sadece taksi, otobüs var. <laughs> Öyle.
Sen peki Muhammed, yani bu Türkiye'ye alışma sürecinde nasıl zorluklar yaşadın? Sen biraz daha önce geldiğin için pandeminin başı sayılır aslında senin gelme sürecin.
Evet. Yani sınıflarımız hepsi kapandı ama en üzüldüğüm şey bu ki beni buraya e, yani ben onları yemekli ana baba diyorum. Yaşlıdılar. Ben eski kiracıydım yani. Eski kiracılar onlara evlerine oturuyordum. Alt kat onlar, üst kat ben.
Hı hı.
Yani onları gerçekten ana babam gibi seviyorum. İkileri de Türk yaşlı insanlar. Yani inanın ki yaklaşık bir sene ben onları göremedim.
Hı.
Yani evlerine oturmuyorum, başka bir yere gittim. Ama her zaman arıyorum, anne baba nasılsınız? Ya onlar bana arıyorlar, Muhammed ne yapıyorsun? İyi misin? Hasta mısın? Hasta değil misin? Nasıl? Yani o kadar onları özledim ki hiç sormayın. Bu bir sene hatta yakınında oturuyorlar. Bu koronadan dolayı onları gidip göremedim hatta. Yani şu an Allah'tan şükür olsun. Bazen gidiyorum, görüyorum onları.
Peki biraz da böyle sizin bireysel olarak pandemi haricinde yaşadığınız zorluklara geçelim. Mesela Yasmin, senin Türkiye'de en çok, İstanbul'da en çok zorlandığın durum neydi? Ya da bizim ülkemizde bu yok, Türkiye'de bu var, niye yapıyorsunuz diye böyle şaşırdığın bir durum var mıydı?
Belgeler hakkında mesela ikamet için çok zor.
Siz, sizin ülkede nasıl oluyor?
Çok basit ama burada her zaman gidiyorsun e, ve dil engeli e, ilk başta vardı. O yüzden çok zordu.
Yani Türkçeyi tam e, buradaki insanların, bizim insanlarımızın anlayacağı seviyede konuşamadığın için zorluklar yaşadın.
Hı hı.
Sen de aynı zorlukları yaşamışsındır herhalde dil konusunda.
Çok zor şeyler yaşamadım. Ama sadece çünkü benim Türkçe o kadar e, Türk insanlar iyi gibi değil. E, yani çok şeyler anlatmaya çalışıyorum ama onlar hiç anlamıyorlar, hiç.
Anlamıyor.
Yani bu bir cümle ben on tane tekrar tekrarlama, tekrarlam, tekrarlamam lazım.
Tekrarlıyorsun.
Evet ama sonra tamam hiçbir şey <laughs> söylüyorum.
Sen, sen peki Muhammed, dediğim gibi kültürel olarak yakınlaşmada yaşadığın zorluklar var mıydı?
Vallahi öyle bir şey ben şu ana kadar görmedim. Çünkü bizim kültürümüz ve Türk kültürleri ikisi çok yakın, evet.
Çok yakın.
Ondan dolayı öyle bir zorluk çıkmadı. Em, gerçekten arkadaşlarım, çevrelerim iyiymiş. Yani <laughs> bazen bazı cümleleri söyleyemem. Ona beni yardımcı oluyorlar. Hatta sınıfta, hatta hocalarım hatta bu işi yapıyorlar. Bir cümle söylemek istiyorum. Onun yarısını ben söylüyorum, yarısını hocam söylüyor. Ha böyle bir şey söylemek istiyorum. Evet hocam böyle <laughs> söylemek istiyorum.
Yardımcı oluyorlar ki sen kendini daha iyi ifade edebilesin diye.
Evet gerçekten. Aynen. Evet.
Peki yani e, hep böyle zorluklardan bahsediyoruz ama Türkiye'de en çok hoşunuza giden şey ne? İstanbul'da, e, Türk insanına dair. İşte şunu yapıyorsunuz ve bu, bu bizim çok hoşumuza gidiyor dediğiniz bir şey var mı?
Burada yani çok şeyler ben seviyorum. Em, en önemli şey e, İstanbul çünkü çok kalabalık bir yerde ve ben kalabalık yerlerde seviyorum. E, burada insanlar e, hoş, e, zarif ve e, sıcak. E, onlar beni çok iyi davranıyorlar. E, <laughs> özellikle erkekler. <laughs> Evet, e, yani ben e, hissediyorum ben evdeyim gibi. Yani korkmuyorum, um, e, kötü bir şey yok. Yani her şey yolunda. Um, her zaman mutluyum.
Senin için bayağı güzel. Senin için Yasmin peki?
Ben Onur'a katı- katılıyorum. Ben yani Türkler çok sıcak insanlar, her zaman yardımcı oluyor. Eğer tanımıyor beni bile, tan yani yardımcı oluyor her zaman.
Zorda olsan da olmasan da bizim insanımız hemen bir yardıma koşma ihtiyacı hisseder. Peki Muhammed, senin Türkiye'de ya da İstanbul'da böyle hoşuna giden, yani şu çok güzel, bu benim çok hoşuma gidiyor. Belki bir yer de olabilir. Örneğin Üsküdar gibi.
Kaç tanesini söyleyeyim? <laughs> Bir tane yeter.
<laughs> İstediğini kadar sayabilirsin.
<laughs> Çünkü gerçekten çok iyi hatıralarım var. Yani bir hatıra değil ki çok iyi hatıralarım var. Size bir tanesini anlatacağım. Ben, beni evime hırsız girdi.
Hı hı.
Yani ben onu iki gün sonra anladım. Çünkü girmiş eve sadece bilgisayarlarımızı ve bazı başka evraklarımızı almış götürmüş. Çünkü bu iki günde bilgisayar bana gerek olmadı. Dikkatimi çekmedik. Yani bilgisayarım yok. İki günden sonra ben farkında oldum. Baktım ki bilgisayarım yok. Karakola gitmek istedim. Size demiştim ki burayı yemekte anne babam var.
Hı hı.
O zaman beni annem aradı. Muhammed ne yapıyorsun, nasılsın dedim ki annem şu an bilgisayarımı düşünüyorum dedi. Neden? Çünkü dedim hırsız girmiş bilgisayarımı götürmüş. Ciddi misin dedi. Evet dedim. Tamam dedi. Saat on iki buçuk. Akşam on iki buçuk. Dedi şu an babanı göndereceğim. Babanla hemen git karakolda git. Dedim annem yok babamı gönderme. Yok dedi. Sen bekle baban geliyor. Saat on iki buçuk o insan hem yaşlıdır. Arabasıyla gelmiş beni evime, beni alıp karakolda gitmiş. Bu bir tanesi. Yani bunlar gibi on tane daha var. Başkası şu an ben bir yere hem okuyorum hem bir yere çalışıyorum.
Hı hı.
Yani o da bir Türk. Komple bir dükkanını bana bırakmış, tamam diyor. Her şeyi istiyorsun yap, bu senin dükkanın diyor. Devletle ilgili bir şey olsa bana ara ben geleceğim diyor. Olmasa al çalış, bu dükkan senin dükkanın. Bakın ben Afganistan'a gelmişim, buraya bir yabancı. Ama onlara bakın davranışları. Yani bu sadece bir Türkiye. Antalya'ya gittim, orada da öyle bir şeyler gördüm.
Evet, bizim toplumumuzda sadece başka insanlara karşı değil, kendi içinde de bir dayanışma vardır.
Aynen.
Yani elbette ki bütün toplumlarda vardır ama Türk toplumlarında bu daha fazladır.
Aynen.
İnsanlar birbirlerine daha çok e, sahip çıkarlar. Şimdi biraz da böyle bu sahip çıkma ya da şey tarafından e, bizim kendimize has tavırlarımız vardır, sözlerimiz de vardır.
Aynen.
Bizim kendi içimizde kullandığımız işte eyvallah gibi, bunlar gibi böyle ilk duy-, ilk zaman duyduğunuzda şaşırdığınız kelimeler, cümleler var mıydı?
Eyvallah. <laughs> Bana var. Mesela ne demek? Ne demek? Onu bize manası farklı bir şey. Ama bir gün ben bir arkadaşıma dedim teşekkürler. O bana dedi ne demek? Ben ona tekrar söylüyorum. Sen neden bunu bana diyorsun? <laughs> Rica ediyorum de. Ondan sonra o bana dedi ki hayır ikisi aynı. Ne demek aynı mana?
Biz, biz aynı kullanıyoruz, evet.
Evet. Dedi aynı manaya geliyor, sıkıntı değil.
Sen var mı Yasmin böyle ilk duyduğunda çok şaşırdığın ya da anlamadığın bir kelime?
Aa, hayır, çünkü ben dizileri izledim. Ondan her şeyi biliyorum.
Dizilerde hepsi kullanılıyor muydu?
<laughs> Evet.
Senin var mıdır böyle şaşırdığın?
Ben evet ben yani çok kelim- kelimeler e, hala bilmiyorum. Onlar e,
Yeni yeni öğreniyorsun.
evet e, söylüyorlar ama e, <laughs> bir, bir kere ben e, bir kişi bana söyledi e, mask tut. E, böyle e, tuttum onu, sonra bana söyledi "Ra- Allah sana razı oldu olsun gibi. Ben onda onu baktım yani neden böyle söylüyorsun, ben sadece mask tuttum yani. O şaşırdım yani biraz. <laughs>
Biz e, Allah razı olsunu bir işi, birisi bir işi yaptığında söyleriz ya da e, onu yapması gerektiği halde e, yapsa bile ona teşekkür mahiyetinde kullanırız. Ya bizim toplumumuzda e, teolojik kelimeler, dini kelimeler gündelik anlamda çok kullanılıyor ki gerçi Afganistan'da, Filistin'de, Kazakistan'da da kullanılıyordur herhalde.
Var öyle kelimeler.
Sizin kendinize ait kelimeleriniz de vardır.
Evet var. Evet.
Maşallah, maşallah vardır mesela sizde.
Maşallah, estağfurullah böyle.
Estağfurullah. Kazakistan'da var mı bunlar?
Yok.
Yok mu? <laughs> Niye sizde de, sizde de olmalı ya? Az siz de Türk toplumusunuz.
Tü- e, Kazakistan'da Rusça konuşuyor çünkü.
Hala genel kanı, genelde Rusça konuşuluyor mu?
Evet.
Evet.
Genelde Rusça
Kazakistan Kazakça ne kadar konuşuluyor?
az. Rusça daha iyi. Yani hmm, evet.
Rusça daha yaygın Rusça. O da ilginç bir şey. Biraz yemeklere gelelim mi? Türk yemekleriyle aranız nasıl? Senden başlayalım Onur.
Ben en sevdiğim yemek em, İskender.
İskender.
Evet, çok seviyorum onu. Evet, Türk yemek çok lezzetli gerçekten. Yani e, benim ülke gibi yemek değil, biraz farklı.
Fark ne? Yani Filistin'le Türk mutfağı arasındaki fark ne?
Bazen <laughs> en çok yemiyorum onları çünkü çok sevmiyorum. Eee, ama burada yani her zaman et var, et, et, et. Eee, ben et günlük yemiyorum ama em, yani bazen eee, böyle em, e- e- evet istiyorum.
İhtiyacın olduğunda, yemek istediğinde
Evet, böyle geliyor, canım istiyor, istiyorum evet. Yani ben eee, mesela her gün e, eğer İskender var yiyeceğim onu.
<laughs> yiyebilirsin.
<laughs> Yiyebilirim. On tane problem yok.
<laughs> Yasmin, siz, senin nasıl yemeklerle aran?
Ben mercimek çorbası çok seviyorum.
Mercimek çorbası.
Hı hı. Evet, en sevdiğim. <laughs> Kazakistan'da hiç yemedim ama burada seviyorum.
Bir bölüm önce de Romanyalı bir arkadaşımız vardı, Alexandra. O da çok seviyordu mercimek çorbası.
Ben de. <laughs>
İlginç yani, genelde bizim ülkemize gelenler ya kebap derler ya işte baklava derler. Ama mercimek çorbası demek ki bayağı artık o, o da ünleniyor demek ki yani. Peki Muhammed sen? Sen biraz et etle mi aran daha iyidir yoksa sebze yemekleri mi?
Vallahi eti daha seviyorum.
<laughs>
Evet. Buraya hem pilavlarını da çok seviyorum. Özellikle bulgur pilav.
Oh.
Ben ilk gün onu gördüğüm zaman bu- bu- onu şekli buğday gibi.
Buğday.
Evet. Dedim bu nasıl bir şey? Bu buğdaydır. <laughs> Tamam onu yemeyeceğim. Ondan sonra bir gün bir Türk arkadaşımla lokantaya gittik. Tamam dedi, al bundan dedi. Bir sefer bir dene. İnanın onu şu an her lokantaya geçsem ondan olsa ondan yiyeceğim. Hatta onu bir gün bir yerde bir kişiden dedim ki bunu pişirmesini bana söyle. Onu da bana tarif etti. Şu an bazen onu da evde yapıyorum.
Kendin mi yapıyorsun?
Kendim yapıyorum.
Siz yapıyor musunuz Türk yemekleri ya da hiç denediniz mi yapmayı?
Hmm, hayır.
Daha çok yemeği tercih ediyorsunuz galiba.
<laughs>
Tatlılarla aranız nasıl?
Evet, e, burada baklava çok güzel. Çok çok güzel.
Baklava mı sizin tercihiniz? Muhammed sen tatlılarla aran nasıl?
Valla çok iyi değil.
Sevmiyor musun?
Sadece bir pasta var. Sütlü pasta.
Sütlaç.
Sütlaç. Hayır hayır. Sütlaç başka. Bu kek gibi bir pasta var.
Triliçe mi?
Trileçe evet. Onu çok seviyorum.
<laughs> Bir bölüm önce yine bir arkadaşımız vardı Ürdünlü. O da Muhammed'ti. O da triliçeye bayılıyordu.
Çok iyi var. Gerçekten onu çok seviyorum.
İlginç yani.
Evet, e, burada ta- e, tatlılar çok güzel. Ben her gün tatlı.
Ama Filistin de tatlılarıyla ünlü bir ülkedir.
Evet ama
Sizde de yani tatlı çeşidi boldur.
ama mesela benim ülke baklava var. Burada baklava var. Ben burada daha seviyorum yani.
Ya baklavanın ana vatanı Türkiye'dir. Yani buradan çıkmıştır. O yüzden iyidir ama hani Filistin'de de tatlı kültürü bayağı yoğun ya bayağı var diye biliyoruz. Yoğun, orada da sürekli tatlılar yapılıyor. Ama sen daha çok Türkiye'deki tatlıları seviyorsun galiba.
Evet, tabii ki. <laughs>
Çay ikram ettik ama daha içmediniz. Çayla aranız nasıl? Çay, kahve. Biz Türkiye'de çok çay tüketiriz biz. Ee, gerçi hani Arap dünyası daha çok kahvecidir. Gerçi Asya'da biraz böyle kahve şeyleri vardır. Ee, sizin o taraflar da kahvecidir ama çayla aranız nasıl Türkiye'de? Çay mı daha çok tüketiyorsunuz Türkiye'de, kahve mi?
Kahve.
Kahve mi?
Hmm.
Ben ben e, kahve, çay <laughs> her şeyi se- seviyorum. Ama ben e, şaşırdım burada e, Türkiye'de e, mesela bir lokanta gidiyorum, e, menü alıyorum. Orada sadece mesela e, kahve var, sadece çay yok. Mesela çay şey var, çay e, çiçekler, çay bal, çay bilmiyorum. Böyle çok çay var. Ben her zaman onu e, denemek istiyorum ama hala denemedim.
Çay çeşitlerimiz vardır. Tavsiye ederim. Güzeldir yani. Lezzetlidir. Deneyebilirsin. Sen Muhammed çay mı daha çok, kahve mi?
Valla kahveyi çok seviyorum.
Kahve. Bir de sizde Afganistan'da Türk kahvesini mi?
Özellikle Türk kahvesi. Türk kahvesi.
Afganistan'da sütlü yapılan bir kahve var.
Var evet.
Burada sen daha çok Türk kahvesi.
Türk kahvesini çok sevdim. Çünkü onu buraya bir arkadaşım, hatta ona abla diyorum.
Hı hı. Sen bayağı bizim ülkemizde aile edinmişsin.
Evet, zaten aile gibi olmuşum.
<laughs> Anne, baba, abla var.
<laughs>
Bir tane de abi bulduk mu? Tamam.
Abi de var vallahi.
Abi de mi var?
<laughs>
<laughs> Güzel.
Abi de var, anne var, abla var.
Maşallah güzel işte.
Evet şükür. Yani gerçekten ben ailem gibi düşünüyorum. Yani hiç kendimi yabancı hissetmiyorum.
Peki Afganistan'da ailen var. O orada tek kıskanmıyorlar mı seni?
Komple ailem orada, ben tek başıma buraya yaşıyorum.
Orada niye gittin aile buldun demiyorlar mı?
Valla bazen diyorlar.
Diyorlar mı?
Annem bazen arıyor, neden diyor aramıyorsun? Yok diyorum anne valla olmadı, biliyorum nasıl günler bitiyor. Okul, okuldan gelirim dükkan, ondan sonra ders, öyle günümüz bitiyor diyor. Yok diyor, ben seni aramasam sen hiç aramıyorsun. <laughs> Ne diyorum valla kusura bakma annem böyle oldu.
Ülkelerinizi kıyaslamanızı istersem elbette ki herkesin ülkesi kendisi için çok güzeldir. Çok özeldir, yeri ayrıdır. Ee, hiç kimsenin ülkesi birbirinin başkasının ülkesinden yüksek ya da alçak değildir. Ama hani şimdi Türkiye'de yaşıyorsunuz bir süredir. Ülkelerinizi kıyasladığınızda ya Türkiye'de bu var, bizim ülkemizde bu yok. Keşke bizde de olsaydı ya da Tür- bizim ülkemizde şu var, Türkiye'de bu yok, Türkiye'de bu olsaydı diyeceğiniz bir şeyler var mı?
Evet, Türkiye'de mesela çok turist yerler var. Kazakistan'da var ama o kadar değil. Sadece doğa var. Doğa.
Biz yani evet bizde çok fazla var.
Hı hı.
Bir tek yani Kazakistan'da da turistik yerler fazla olsaydı mı diyorsun?
Evet.
Daha iyi olur. Daha çok gezecek yer olurdu.
Hı hı.
Daha çok fotoğraf çekecek yer olurdu galiba.
<chuckles> Evet.
Filistin'le Türkiye'yi kıyasladığında sen Nur, yani nasıl bir e, tablo çıkıyor sence?
Benim e, ülkem kültürel em, Türkiye çok yakın.
Kültürel, sosyolojik.
Doğru. Ama ama bir şey seviyorum burada, yani insanlar ne istediği yapabilir. Yani sen ve ben seni konuş e, karışmıyorum. Ama benim ülke yani onlar her zaman bakıyor. Sen ne yapıyorsun? Nerede gidiyorsun? O kız evlendi mi? Böyle. Biliyorum mesela Türkiye var ama ama şimdi mesela İstanbul'da insanlar daha yani biraz gitti o. Ama benim ülke çok var. Böyle şeyler çok sevmiyorum ben. <laughs>
Keşke benim ülkemde de biraz daha insanlar birbirini rahat bıraksa diyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Rahat yaşayabilsek.
Evet.
Peki Muhammed, Afganistan Türkiye kıyasladığında e, ya bizim ülkemizde şu var, Türkiye'de bu olsaydı ya da dediğim gibi e, Afganistan'da şunlar eksik, Türkiye'de bunlar var diyebileceğin neler var?
Valla şu ana kadar öyle bir şey düşünmedim.
Ya da bir şey der misin? Öyle mi?
Çünkü buraya kendimi yabancı hissetmedim.
<laughs> Sen artık Türkiye'li oldun yani.
<laughs> Bilmiyorum valla.
Afganistan senin için başka bir ülke gibi davranıyorsun. Anneyi bulmuşsun, babayı bulmuşsun, abla var, abi var.
Yani yani her türlü olsa insanın memleketi farklıdır.
Tabii başkadır.
Ama yani buraya gerçekten ben şu ana kadar kendimi yabancı hissetmedim. Yani bilmiyorum ya oturduğum yerden dolayı bu ya gördüğüm insanlardan dolayı onu hiç anlamıyorum yani şu ana kadar.
Hı hı.
Çok normaldir. Yani şu ana kadar öyle bir şey düşünmedim. Dur ben kıyaslayayım ki. Benim memleketime ne var, buraya ne var? Keşke bu benim memleketime olsaydı. Yani öyle bir şey hiç kafama girmemiş. Evet, ben de katılıyorum mesela arkadaşımın söylediklerine. Bazı şeyler var. Ama o eğitimden dolayı. Mesela Türkiye bayağıdır milleti eğitime geliyorlar, getiriyorlar, görüyorlar öyle şeyler. Yani yurt dışına gidiyorlar. Bizim memleketimiz şöyle biraz kapalı olduğu için, savaş olduğu için bazı şeyler olmuyor. Ama başka şeyleri şu ana kadar ben kıyaslamadım.
Bir süre kaldınız burada. Şimdi mesela sen programdan önce de konuşmuştuk. Türkiye'de tamamen kalmak istiyorsun. Değil mi?
Yani çünkü bu okuduğum meslek yani buraya daha iyi. Çünkü bu meslekle ben buraya daha iyi hizmet verebilirim. Hatta kendi memleketime daha iyi şekilde hizmet verebilirim. Yani o yüzden ben buraya kalmak istiyorum. Yani o çünkü hem eğitimini buradan alıyorum, hem düşüncelerim buraya daha iyidir.
Hı hı. Peki Nur, sen düşüncen ne? Yani Türkiye'de kalmak istiyorum mu yoksa Filistin'e mi, e, ülkemde mi yaşayacağım?
Ben hala bilmiyorum yani ben a, ailem söyledim ben belki ben burada kalacağım. <laughs> Tabii ki onlar hayır söyledi. Yani onlar beni a, yakın olmak istiyorlar. Ama ben mesela eğer başka ülkeler düşündüysem am, e, Yani düşünmeyeceğim çünkü Türkiye Türkiye hava, e, insanlar, her şeyi nasıl istediğim gibi. Yani başka ülkeler yok. Mesela Avrupa hiç olmayacak. Ben e, sıcak, e, hayır, soğuk hava çok sevmiyorum. Burada mesela bazen, evet, mesela burada,
Rusya'ya gidemeyeceksin yani. Kazakistan'a da gelemeyecek. Kazakistan da soğuktur.
evet, ama burada mesela her zaman çok sıcak yani benim için. Şu an sıcak yani. Evet ve, ve insanlar nasıl davranıyor, her şeyi yani tam istediğim gibi var. Bu yüzden ben şimdiye karar veriyorum, belki burada kalacağım.
Kalabilirsin.
Evet.
Peki Yasmin, senin düşüncen ne?
Tam olarak şimdi bilmiyorum ama Kazakistan'a geri dönmek istemiyorum. Belki Avrupa'ya gideceğim, bilmiyorum yani.
Türkiye'de de kalabilirsin, Avrupa'ya da gidebilirsin.
Evet. Hı hı.
Bunu çok merak ediyorum. Yasmin, ülkene döndüğünde sana deseler ki Türkiye'de eğitim gördün, <clears throat> başka insanlar tanıdın, başka coğrafya gördün, kültürler tanıdın. Kazakistan'da bir şey, bir şeyi değiştirme hakkın var. Sadece bir tane. Ne yapardın? Neyi değiştirirdin? Belki işte Türkiye'den bir, işte örneğin çorbayı oraya götürmek gibi. Bir böyle hakkınız olsaydı ne yapardınız?
Şehirleri gelişme yapardım.
Daha çok altyapı, altyapı ile birlikte daha büyük, daha güzel şehirler.
Evet. Altı yapardım. Hı hı. Çünkü evet, Kazakistan çok büyük ülke ama e, yani orada o kadar insan yok. <laughs> Türkiye gibi.
Nüfusunuz az sizin.
Evet.
<laughs> Biraz nüfus az. Sen ne yapardın Nur?
<laughs> Ben eğer başladım, eğer başladım bitirmeyeceğim.
Bir tane hakkın var.
<laughs> Benim ülke yani bak yani ben şimdi e, ülke gibi yaşamıyorum yani sadece şehir. Çünkü Kudüs'te e, e, eğer bir yere gidiyorum sonra e, yani başka ülke gidiyorum. Çünkü mesela ben İsrail tarafında yaşıyorum şimdi. E, başka başka şehir gidiyorum. Yani farklı insanlar, farklı kültürler, farklı şey. Yani mesela benim şehir um, sadece keşke Türkiye, İstanbul gibi olsaydı. <laughs> Başka bir şey söylemeyeceğim.
Bir tek bunu isterdin yani.
Evet.
Peki Muhammed, sen Afganistan'a döndün ve sana yönetim dedi ki Muhammed gel, bizim evladımızsın, bu kadar eğitim gördün ve bir şeyi değiştirme hakkın var ülkede. Neyi seçerdin?
Bu eğitim sistemini oraya götürecektim.
<laughs> Zaten her şey kökten değişir diyorsun eğitim düzelince.
<laughs> Yok mesela bu bölümüm oraya yok. İlk iş, ilk yapan işim bu ki bu bölümü oraya götüreceğim.
Bölüm tekstildi değil mi senin?
Yani oraya baş. Tekstil ve tasarım bölümü.
Tekstil ve tasarım.
Evet.
Aslında Afganistan'ın şeyi çok meşhurdur. O rengarenk arabaları, desenler vesaireler, bunlar meşhur ama bir endüstriyel anlamda iş değil.
Rengarenk evet. Doğrudur. Yok evet.
Daha çok atölyeler üzerinden yürüyor.
Aynen. Hatta atölyeler o kadar da yok. Yani çok az çekilen. Yani genellikle yurt dışından getiriyorlar.
Öyle mi?
Evet. Ama renkleri çok iyi. Güzel renkleri var. Yani insan isterse tasarımını iyi şekilde ondan kıyas alabilir.
Ama bir eğitim ve bir disiplin olarak bu meslek oraya yok. Disiplin şekline insan oraya bunu alsın ve bu şekilde ona devam versin.
Evet, yani farklı coğrafyalar, farklı insanlar, bütün ülkelerin kendine ait kültürleri var, insanları var. Kendi kendilerine ait bir yaşam stilleri var. Ee, bazıları gelişiyor, bazıları yok oluyor, bazıları yeniden can buluyor. Her ülkenin kendi içindeki dinamiklerinin tarihsel perspektiften ileriye doğru götürdüğü bir serüven bu. Bütün ülkeler bunu kendi işlerinde yaşıyor. Arkadaşlar programı e, bitiriyoruz. Çok teşekkür ederim ben size. Ben çok keyif aldım. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa, e, şunu da söyleyeyim, içimde kalmasın. E, en son Muhammed'e söz vereceğim çünkü o kesin bir şey söyler, kesin bir şey söyler. Son hani şunu da söyleyeyim, e, demek istediğim bir şey varsa senden alabilirim.
Türkiye, Aydın Üniversitesi. Çok teşekkür ederim. Biz çok mutluyuz burada. Gerçekten hayat çok güzel.
Herkese teşekkür ederim. Özellikle bizim üniversite bizi çağırdığı için.
Sizden ve Türk milletinden teşekkür ediyorum hizmetleri için ve eğitimleri için.
Peki biz de çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Geldiniz, bizim kültürümüze bir çeşitlilik kattınız. Ee, Sizin gelmiş olmanız bizim için bir zenginliktir. Ee, Bu zenginlik insanlığın da işine yarayacak bir şeydir. Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık. İnşallah e, hayatınız boyunca güzellikler sizi bulur, güzel şeyler yaşarsınız. Ee, Bizim ülkemizde de öğrendiğiniz şeyler sizin hayatınızda ilerleyen yıllarda bir şey katabilir. Çok teşekkürler.
Burası rüya gibi.
Gerçekten ben şu ana kadar kendimi yabancı hissetmiyorum.
Merhaba dedim <laughs> havalimanında.
İstanbul en güzel bir yer.
Türkler çok sıcak insanlar, her zaman yardımcı oluyor.
Allah şükür buraya geldim.
Beş dakikada Avrupa yakası, Anadolu yakası.